Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün pes iki bin on yedi için T doksan dokuz yamasını kuracağız. Bu yama eFootball iki bin yirmi üç üzerinden dönüştürülmüştür. Güncel takımlar ve kadrolara sahiptir. Yamanın içerisinde stadyum, yüz, forma bulunmamaktadır. Bunları ek olarak indirip kurabilirsiniz. Kuracağımız dosyalar arasında ayrıyetten forma yaması da mevcuttur. Forma yaması geçen sezona aittir. Sadece bazı takımların güncel formaları mevcuttur arkadaşlar. Bu yamayı kurabilmemiz için oyunumuzda yama varsa bu yamaları kaldırıyoruz arkadaşlar. Komple silmeyin. Sadece yedeğini alın. Yedeğini aldıktan sonra T doksan dokuz yamasını kurmaya başlayabilirsiniz. Yedeği de şu şekilde almamız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısma gidiyoruz. Buradan Download klasörüne geldik ve buradaki tüm dosyaları kes dedik. Ardından bir klasör oluşturmamız gerekiyor. Klasörümüzü oluşturduktan sonra dosyalarımızı buraya taşıyoruz. Ardından kullanıcı kısmından belgeler, Konami, pes on yedi, Save klasörüne geldik. Buradaki edit'i kopyaladık ve oluşturmuş olduğumuz klasörün içerisine yapıştıracağız. Ben Save klasörü adında bir klasör oluşturmuştum. Buraya da yapıştırdık. Buradaki yedekleme işlemini yaptıktan sonra artık T doksan dokuz yamasını kurmaya başlayabiliriz. Öncelikle T doksan dokuz yamasını kuracağız. Bunun için buradaki exe'yi arkadaşlar yönetici olarak çalıştırıyoruz. Kurulum ekranı açıldıktan sonra ileri diyoruz. Ardından şifreyi yapıştırdık. Bir kez daha ileri dedik. Buradan da oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısmı seçeceğiz. pes on yedi klasörünü seçtik. Tamam dedik. İleri dedik. Yükle dedik ve bekliyoruz. Kurulum tamamlandı. Buradaki tiki kaldırabiliriz. Ardından finish diyoruz. Şimdi de edit'i kuracağız. Buradaki edit'i kopyaladık. Kullanıcı kısmı, belgeler, Konami, pes on yedi, save klasörünü açtık ve bu kısma yapıştırdık. Karşımıza soru gelmesi halinde hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Şimdi de form yamasını kuracağız. Bunun için klasörümüzü açtık. Burada yer alan üç tane C P K'yı kopyaladık. Ardından oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısma gidiyoruz. Download klasörünü açtık ve buraya yapıştırdık. Kopyalama işlemi tamamlandıktan sonra yamaları aktif edebilmemiz için Generator programını kullanmamız gerekiyor. Bunun için programı yönetici olarak çalıştırıyoruz.
Program açıldıktan sonra üst kısım oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısımdaki download klasörünü seçiyoruz. Karşımıza bu şekilde C P K'lar gelecek. D L C no D L C yaptık. Öncelikle T doksan dokuz yamalarına tik koyuyoruz. Bunlar üst kısımda olacak. Ardından buradaki forma yamalarının C P K'larına tik koyduk ve generate dedik. İşlemimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Hem T doksan dokuz yamasını hem de forma yamasını bu şekilde kurmuş olduk arkadaşlar. Bundan sonra oyununuzu açıp oynamaya başlayabilirsiniz. Ekstradan yamalar kurmak isterseniz de, e, stadyum yaması, yüz yamasını da, e, yine generator aracılığı ile yamalarınızı bu şekilde aktif ederek kurmaya başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Born in a hour, do some archbishop. Been a school them from when me in a khaki shirt. Liverpool couldn't test the way me raw it up quick draw. Him drop and can't get up, him no fast enough for my problem that you never solve. Send for the Dan brace for a firestorm, cause I turn into a monster. Ready for the war, better with your flag. None of them boy, they no bad. None of them boy, they no bad. Better with your None of them boy, they no bad. Bad pants in my hour, do some archbishop. Them no bad. School them from me in a khaki shirt. Them no bad. School could test the way me ras it up quick draw. Him drop and can't get up, him no fast enough for my problem that you never solve. Send for the Dan brace for a firestorm, cause I turn into a monster. Ready for the war, better with your flag. None of them boy, they no bad. Road touch anywhere me walk. Left a mark, young gog on a regular. Me say them hardly ready. Them a new type of artillery. We are bust, I know Tom and Jerry. Out the blue, I hit you with the airstrike. Them not bad like my air Nikes. It's a rare sight, yeah. Steady aim with precision, eagle vision with a clear sight. Better go get your affairs right. Them boy, they no None of them boy they no bad. None of them boy they no bad. Good vibes, live in my bar. If you mark them no bad on the regular. Me see them hard, them no bad. Them new type of artillery. We are bust like Tom and Jerry. All the blue I hit you with the airstrike. Them no bad. Me air nice, air sight. The thing, them no bad. And it's the vision like air sight. Better get them boy, they no bad.
I don't know why you left me bleeding. With a broken heart, tell me if I deserve this feeling. I thought that you knew that we had something special till you end up all this way. Please tell me why you left me bleeding. With a broken heart, tell me why I deserve this feeling. I thought that you loved me, I thought that you need me till you end up all this way. Have you forgot all the moments while we had was so true? This world was made for two. I did it all.